Ben bunu çok beğendim. Bakar mısın şuna?
Ya tamam o da güzel de. Sen şuna bir bakar mısın?
Değil mi?
Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Nereden geliyor bunlar aklına senin?
Ne diyeceğim sana? Aklıma bir fikir daha geldi.
Ne?
Nikahtan sonra da böyle after party gibi bir şey yapsak. Böyle 70'ler Türkçe pop falan çalsa.
Yemin ediyorum aklımdaydı. Dur tamam o iş bende. Dilara ile biz halledeceğiz onu, tamam mı?
Sezgin Beyleri yazdım.
Aklımda bir tane bir şey var. Bak şimdi.
Acaba diyorum Letafet Hanımları da yazsam?
Hani bir tane şarkı vardı ya böyle çalar Türk filmlerinde falan.
Hanımım?
Hangi?
Na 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 na.
Aa, dur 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 bir dakika dur.
Hanımım?
Bir dakika. Şu mu?
Bu işte bu. Na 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 na.
Anne! <laughs> Gel gel.
Anne, sana after party yapıyoruz nikahtan sonra.
Hayır, hayır, hayır.
Hecelenir bu aşk alfabesi.
Hayır.
Ezbere biliyor.
Bir tatlı söz aşkımız şöyle başlar.
Vallahi hiçbir ekstra istemiyorum gerçekten.
Aşk olsun, aşk olsun. Bizim grup söyleyecek anne. Bildiğimiz tanıdığımız insanlar, hiçbir sorun çıkmayacak. Söz veriyorum.
Hep söz veriyorsunuz. Sonunda illa polisle bitiyor. İstemiyorum vallahi.
Ya anneciğim bu defaki farklı olacak. Ben yapıyorum organizasyonu. Çok profesyonel bir organizasyon canım. Kim yazmış, kim çizmiş, kim yapmış belli değil. Hecelenir bu aşk alfabesi.
Ayrıca ilk şarkınızı ben söylemek istiyorum canım.
Lay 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 lay. Ay aklıma ne geldi?
Ne?
Gelin hamamı da yapalım. Aa, Allah aşkına bana hamam deme. Aa, geçen sefer ne olduğunu unutmuşsun gibi konuşuyorsun.
Hayır, o hamamı unutuyoruz anne, unutuyoruz.
Vallahi istemem.
O hamam yok, geçmişte kaldı. Bu bambaşka bir hamam olacak. Bir tek kelimesi.
Aa, yemekli göbekli yapalım istersen.
Ay süper fikir.
Hecelenir bu aşk alfabesi.
Gel anne gel. Bit bit. Şunların güzelliğine bak.
Bir tek kelimesi.
Bakar mısın?
Günaydın.
Günaydın.
Artık saldım yakalarını bıraktım yani. Ne yapıyorlarsa yapıyorlar.
Masa, kahvaltı.
Kahvaltı biz yaptık. Mutfakta seninki. Kusura bakma bugün biraz böyle oldu.
Anne, biraz hızlı gidiyorsunuz. Tamam, tamam da bu evle ilgili bir karar verdiniz mi? Nedir, ne değildir? Bizle bir paylaşır mısın?